Bir dakika gelme bekleyelim. Bu arada ekran kalitesi nasıl ona da bakarsanız iyi olur. Oğlum son günlerde niyeyse ekran kalitesi sürekli düşüyor. Nedenini ben de anlamıyorum. Neyse sorun yok. Canlı yayın başladı mı bu arada? Bir bakalım. <clears throat> İlk. Helal. <clears throat> YouTube yavaş yavaş bildirim atmaya başlar. Selam aleyküm. Bir dakika. Şu an 6 kişi gelmiş. Hoş geldiniz. Ekran kalitesi nasıl? Güzel güzel. Oğlum niyeyse bazen güzel bazen kötü oluyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Selam moderatör yapsana. Doğru bak yine moderatör yapmayı unuttum. Neyse. Aleyküm selam. Sesim nasıl geliyor? Bak bir dakika. Bakın bir sesime bir bakacağım. Bir dakika diziler burada. Aleyküm selam. Bakın bir sesime bir bakacağım. Bak sesim güzel geliyormuş lan. Evet güzel evet. Neyse tamam bir like atalım. 5 kişi 5 like. Çok güzel. YouTube hala bildirim atmadı herhalde. Bu arkadaşlar bak short kanalım bilen kaç kişi var çok merak ettim. Drop. Yayın drop mu yiyor? Bakayım bir dakika. Oğlum bir dakika. Sesi kalite normal. O zaman sorun yok. Neyse. Bir ben de Mortis maçı atayım o zaman. Oyuna geç. Geçtim. Bir Mortis maçı atayım. Oğlum. Ben direkt golü yiyeceğiz herhalde. Avcunu yala. Lan unuttum. <laughs> Bizim kale buraydı. Kalenin yerini unuttum arkadaşım. Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz ya. Aleykümselam. Kasalım mı? Kutu kasalım ya. Olur. Hadi pasla pasla topu pasla. Arkadaşım topu pasla. Neyse tamam. Helal olsun be. İşte adam gibi adamlık. Kalite GG. Yo kanka 480p iyi ya. 480p de iyi bence. Ben şu an 480p'yi aldım. Güzel bence.
Sende bir sorun vardır diye düşünüyorum. Ben yan telefondan bakıyorum. 480p'de iyi yani. 240p'de iyi olmasını bekleme kanka. <laughs> Neyse tamam. Chat'i açalım. Evet. 720p'yi aldım. Helal. Dur lan, beraber oynayacaktık. Bak yine unuttum. Lan Shelly Reis ne yapıyorsun? Shelly'e dalan ilk yürekli adam falan. Neyse tamam. Kanka bana istek yollar mısın? Bana istek yollar mısın? Bilmiyorum ki, maç sonu belki yollarım. Sen bizim kulübe gel, yollarım belki. Oğlum ya Shelly kesme artık. Ya sürekli kesip duruyor Shelly. Bak oyuna hiç girmiyorum. Oğlum kupayı kim 2000'e düşürüyor ya? Kupayla sürekli oynayıp duruyorlar. Bunların hepsini atacağım var ya. Şu hileci Allah. <laughs> Tamam hileci evet. Hileci 777. Abi seni çok seviyorum. Eyvallah eyvallah. Ben seni. Bu arada arkadaşlar hemen şu yan kanalımın linkini hemen atayım. Ona da bir abone olun siz. Evet olun. Selam aleyküm selam. Bir dakika. Bakın hemen bir reklam. 31 abonesi var. Ya hayır. Yanlış anlamayın. 31 abonesi var. Kanalın yani. Bak size hemen linkini atıyorum. Bak hemen yapıştırıyorum. Lan oğlum yapıştırsana ya. Üf. Bak hemen gidin abone olun ha. Bakayım. Oğlum neden chat'e çıkarmıyor? Bir dakika bir dakika. Chat bir dakika. Evet şu an geldim. Kim GG yazdı biliyorum, ben dondurdum zaten. Neyse bir hazır verelim, bir başlayalım. Şu an donmaz ama. Şu an donma emin. Aynen şu an donma yok. Bibi git, bana bulaşma Bibi, bak Mortis yarasalarım üzerime. Oğlum ya Bibi gitsene ya. Hemen bulaşıyor Bibi, ahlaksız.
Lan Bibi nasıl kesecek var ya. Bibi çok terbiyesiz birisin ya. Hadi kes ha. Tamam kes ya. Bibi'ye dedim bu arada. Sürekli beni kesmeye çalışıyor. Abi ben de yayına geleyim lütfen. Abi seni çok seviyorum. Eyvallah. Nasıl yayına geleceksin? Abi benimle kasar mısın? Kulüp kupasını hemen 15.000 yapalım ya. Kaç bin yapmışım? 10 ya 14.000'de kalsın hadi. Tam 14.000 kulüp kupası var. 14.000 kupa üstünü kulübe bekleriz. Oğlum şu 2000 kupa altına alma diyorum. Bizim kulüptekiler cidden ya beni takmıyorlar. Abi beni de kasar mısın? Bir dakika arkadaşım. Bak şu an hemen. Hadi ilk gelen kişiyle vs. Hadi bakayım. Dur. Gelmeyin şu an. Bak bir Piper vs'si. Piper yoksa bir. 10 like oldu. Buna istek yollasam oynarız. Tamam olur. Kulübe gel. Öf be. Tamam güzel evet. Rahatsız etmeyi de al. Dur. Evet rahatsız etme. Her YouTuber'ın yaptığı şey rahatsız etmeyi sürekli açıyorlar. Tabi ben de yap. Dur. X E 5 dur. Yan kanalımın hemen reklamını yapayım. <laughs> Oğlum yapsana lan reklamını. Cidden oğlum. Abi kupayı 12.000'e düşürür müsün? Bakın ben size demiştim o 14.000 bile çok. Evet 12.000'e düşürdük. Oğlum hadi gelsin biri artık. Oğlum ben var ya bak bu DG bak benim arkadaşımdı. Ben bunları ne diye çevirmiştim biliyor musun? Dingiller takımı diye. Onlar da bana biraz kızmıştı. La oğlum ya botla girdim sinir oldum. Çık hemen çık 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 çabuk. Evet gelebilirsiniz. Abi söyle. Bir dakika ne yazmış? Abi ismimi oku. Karanlıkların lordu. Evet okudum. Biri geldi mi? Oğlum artık biri gelsin bak yazıyorum. X E 5 A B K H Y yazdım hadi. Kim yazdım. Geldi mi biri? Oha maşallah ya. Sürekli böyle oluyor ya. İyi tamam hadi başkaları da gelsin. Hepiniz gelin ya. Ben geleyim mi? Gel. Ben Leon. He seni biliyorum seni biliyorum. Biliyorum.
Hadi gelebilirsiniz. Bakalım herkes gelmiş mi? Dur bunları davet atayım, gelin bakalım, hadi gelin. Ya da şöyle yapsak olur mu? Bir dakika. Bak biraz zekamızı çalıştıralım. Bakın ne kadar işte. Ben hangi karakteri alsam acaba buradan? Haksızlık. Aleykümselam Emircan. Emircan Bey. Oğlum nasıl haksızlık? Boşver. <laughs> Kulüp adı Ahmet Oyunda AO. Hiç değiştirmiyorum ki zaten, hep aynı oluyor. O aga be. Kulüp hep doluyor ya. Bu ne böyle? Neyse tamam, sorun yok. Hadi hazır verin arkadaşlar. Hadi. Ben geldim. Az bekle. Tamam. Aa bak Leon geldi. Güzel, evet Leon. Tamam hadi bekliyorum. Oğlum o benim hesabım. <laughs> Oğlum o benim hesabım bak. Şu an D yazdım. Yayın kaç saniye geç geliyor ona da bakabilirsiniz. Aa ben Grow'um. Bakayım. Aa sen busun. Metin. Dur hadi arkadaşlık atayım, hadi bakayım. Hadi hadi beyler, hadi bakalım. Hadi gene şansınızı. Aleykümselam, ne hazır verin oğlum ya. Bu hiç böyle olmuyor. Hadi hazır verin arkadaşlar. Kro Bey hazır verir misiniz? Oha 16 kişiyiz. İyi iyi iyi, güzel. 16 kişiyiz. 13 like, bir like atalım, abone olalım. Abone dilencisiyiz. Hayır dilenci değilim. Ama her yayınımda abone istiyorum. Hadi hazır verin oğlum. Heh, tamam güzel güzel, maça bak. İnşallah izleyici sayımız düşmez. Abi ben gönderdim, kabul et. Tamam. Dur bir dakika, maç sonu ederim. Aga be. Oğlum var ya, şu Piper'ın aksesuar ne zaman kullansam aklıma Lord Enzel geliyor lan. Turnuvada yaptığı atış ne oğlum öyle? Ya oğlum ya, neyse sorun yok. Basma internet ya. Atarım biraz sonra. Allah şarj 5, bir dakika. Şarjım hep çok yüksek oluyor. Durun bir dakika, hemen şarj hallediyorum. Bir dakika ya, yenilmeden halletmemiz lazım şarjı.
Bir dakika arkadaşım. Vurmayın bakın. Bakın bir dakika vurmayın, tamam mı? Abi şimdi 5 hesap açıp sonra silerim, sana abone olayım. Olur. Oğlum ya bu nasıl bir oynayış? Bir dakika. Şu an oynayamıyorum ki zaten. Bir dakika bana bir vurmayın. Kesin şu an ses çok kötü gelecek diyorum. Lan. Lan. Evet taktım. Ben görmüyorum kas. Kör olacağız ya. Vallahi ya. Olamaz. Lan oğlum bu ne ya? Üf. Çok sinir oluyorum böyle şeylere. Ah abi. Ya Leon'a ayıp oldu ya. Yazık çocuğa. Aga be. Ulan oğlum var ya, Leon'a ayıp oldu, hiç oynayamadım. Şu an ekran görüntüsü nasıl onu bakalım. Oğlum neden ekran böyle kötü geliyor ya, anlamıyorum. Yan kanal göstereceğim, hemen abone olun. Evet, aleykümselam. Bakın bir dakika. Bak YouTube'a giriyorsunuz, tamam mı? Bak aynısını bir yapın arkadaşlar. Çık buradan çık. Kötü YouTuber. Bak buraya ne yazın biliyor musunuz mu? AO lan yazamadım. Türkçe yok, evet. AO Ahmet yazın. Aşağı inin, tamam mı? Bak burada 31 aboneli bir kanal. <laughs> Bu kadar aboneli bir kanal var. Buna girin, tamam mı? Bak buna abone olun. Dilenciyim <laughs> falan. Sanal dilencilik falan. Tamam. Ben konuşamadım. Ben de bayağı kutu kastım. İyi iyi, hemen bizim Discord'a gel de kutular ver. Evet, kutu açılımı yapmamız lazım. Bir dakika. Evet. Şimdi bak hemen linkleri yapıştırıyorum. Beleş. Beleş. Beleş abone bayılırım. Bir abone olun bakalım. Bir abone. Beleş abone. <laughs> Sanki normalde parayla. Bak kendi videoma like atmıyorum. Tamam. Video değil bu arada, canlı yayın. Bak kaç abone geldi? 31'de kal. Aga be 33 olmuş, helal olsun. Ne siz abone olursunuz. Beleş abone, evet beleş. Nerelisin? Malatyalıyım kanka. Oldum. Teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim. Aga be 31 bozuldu. Neyse 62 yapın siz. Evet 62. Neden böyle şeyler yapıyor? %100 ahlak falan. Neyse tamam. Böyle boş şeylerden bahsetmeyelim. Biz %100 ahlaklı çocuklarız. Neyse ben şöyle chat'i bir açayım. Evet chat'i okuyalım. 33, 31 bozuldu. Aa, ben de Malatyalıyım. 44 yapak. Sen de mi Malatyalısın? He.
Tepki. Çok kötü tepki verdim ya. Rizeliyim. Merhaba. Nerede oturuyorsun? Ankara. Başkent. Bakın arkadaşlar kusura bakmayın. Umarım hiçbiriniz benim takipçim değilsinizdir. Eğer benim takipçimseniz üzülürüm. Aa, botu aç. Tamam kanka açtım. Ankara. Evet tamam, iğrenç. Oğlum Hasan yapma böyle şeyler. Tehlikeli konuşuyorsun. Yapma böyle şeyler. Yok çok düşürmüyorum. Sonra yerele kasamıyoruz. Tamam hadi hazır verin oğlum, yeter artık. Aa, bu emojilerin kodları al işte. Güzel güzel. Kulüp adı ne? Lantern. Aa çok ayıp. Ne diyorum lan ben? Tamam. Ahmet Oyunda kulübe gelebilirsiniz. 12 bin kupa üstünü kulübe bekleriz. Bu kadar. Hadi hazır verin oğlum. Hadi hazır verin. Nein. Oğlum zaten doldu o da Buğra. Kanka sunucu var mı la? Evet tabii ki tabii ki. Hemen sunucu reklamı da yapalım. <laughs> Reklamı çok seviyorum. Reklam bayılırım. Ama kendimin yaptığı reklama bayılırım. İnsanların yaptığı reklamı sevmem. İnsanlar benim reklamımı yapmaz. Evet, evet, güzel güzel. Hemen beleş Discord reklamı, beleş beleş. Üyeleri davet. Bağlantıyı paylaşalım. Babuş. Evet babuş. Onu bağlantıyı kopyala lan hadi. Evet güzel bağlantımızı kopyaladık. Ne yapıyorum lan ben? Oğlum vallahi böyle salak şeyler yapma. Lan lan yeter. <laughs> Dur 30, en son 33'tü, kaç olmuş? 34. Çok güzel. Bakın size bak biraz da Discord reklamı yapmamız yok mu? Biraz Discord reklamı. Kaça gidiyorum? Birinci sınıfa gidiyorum. Şaka şaka. Bu sene 8'e gidiyorum. Bu arada arkadaşlar LGS'ye son 2 ay kaldığı için video atamıyorum. Cidden hepinizden çok özür dilerim. Ama şu LGS biterse, daha doğrusu ben <laughs> ya yapma Hasan Bey, tehlikeli sularda yüzüyorsunuz. Bak hemen sesi kapattım, yayın düşmeye başlamış ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz. Evet. DC'de gelmeyi unutmayın. Bay bay. Kusura bakmayın, yayını kapatıyorum. Hadi bakayım. Kişiyiz. Bak güzeldi aslında da ne sorun yok. Biz DGS sağlamdır. Hasan Bey yapmayın böyle şeyler. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet. Hasan Bey yapmayın böyle şeyler. YBC evet. <laughs> Niye la oğlum işte ya. Saat 22 bakayım. Saat 23 oğlum bir kere. Saat 22 değil. Seninki bir saat geç. 23 olmak üzere. Lan neyse ya, ben yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Lan ne ara bitiriyorum? Oğlum 20 dakikadır yayındayım. Sen geç geldin herhalde. Dur son bir beleş reklam beleş. Beleşçiyim falan. Neyse tamam, iğrenç iğrenç tamam. Beleşçi değilim. Yarın video herhalde ya. Yarın video atarım oğlum. Herhalde. Pazartesi günü çok güzel video atacağım kanala yani. Kapat ne oldu? Bir dakika kapatacağım. Evet, son bir kere daha beleş reklam. 34 aboneyiz, bir 40 olursa çok iyi olur. Evet. Bu kadar. Aa, galerime bakmayın lütfen. Galeriyi açmadım daha doğrusu. Neyse tamam, ben herhalde saat 23'ü geçtikten sonra çok salaklaşıyorum ama neyse. Yapacak bir şey yok. Gel yarın. Aa bak bir kişi gelmiş. Kim geldi? Çok merak ediyorum. Kim geldi? Bak bütün üyelerin adlarını biliyorum. Kesin bu çocuk geldi. Evet neyse tamam. Heh. Kanka sen para kazanıyorum. Yok ya açmadım. Gerek yok oğlum. 100 lira para için para kazanmam açılır. Ne yapacağım oğlum ben? Heh. Açarım ama. Ben bir kere istesem 3-4 ay önce para kazanmaya açmıştım. Ama ben para kazanmaya açmayı sevmiyorum. Gerek yok. Niye? Ne bileyim ya, çekiliş yapıyorum oğlum. Son günlerde bak haftada bir video attığım için abone gelmiyor. YouTube bildirim atmıyor. Haklı da yani. <laughs> Ramazan. <laughs> Evet. Yo ya ben aslında doğru evet. Neyse tamam görüşürüz oğlum ya. Bak son dakika çok konuştum. Hadi görüşürüz, hayatım kurtulur. Ah abi hadi görüşürüz. Tamam bak son dakika ya. Tamam hadi bakalım. Kulüp kupasını 7000 yapayım. Hadi üzülme sen. Hadi 7000 yapıyorum hadi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bak.